Kısa çalışmada aynı iş yerinde farklı çalışma saatleri uygulanır mı? Tüm dünyada ilan edilen pandemi, tüm ülkelerde olduğu gibi ülkemizde de çalışma hayatını oldukça etkiledi. Çalışmalarına devam edemeyen ya da çalışma sürelerini önemli ölçüde azaltmak zorunda kalan işyerleri, işçilerinin ücretleri için devletin sunduğu imkanlardan yararlanmayı tercih etti. Kısa çalışma ödeneği tam olarak bu noktada devreye girdi. İşverenler, çalışılmayan sürelerin ücretinin kısa çalışma ödeneği olarak İŞKUR tarafından ödenmesi için başvuru yaptılar. Salgının bir anda hayatımızı bu kadar etkileyeceği öngörülemediğinden kısa çalışmaya geçen firmalar, uygulama ile ilgili detayların birçoğunu kısa çalışmayı uygularken deneyimlediler. Haliyle birçok soru işareti de kafaları karıştırmaya devam ediyor. Çalışma süresinin azalması ya da durması, iş yeri bazında mı değerlendirilmeli yoksa işçi bazında mı değerlendirilmeli? Sadece bir departmanın kısa çalışma yapması mümkün müdür? Bir çalışan işe devam ederken bir başka çalışana kısa çalışma yaptırılabilir mi? Öncelikle kısa çalışmanın normal çalışma sürelerinin en az 1/3 oranında azalması ile mümkün olduğunu hatırlayalım. Bu çalışmayı gerçekleştiren işçi, departman ya da iş yeri mutlaka salgından doğru ya da dolaylı olarak etkilenmiş olmalıdır. Salgından her iş yeri, her departman ya da her işçi aynı oranda etkilenmemiş olabilir. Ya da iş yerinin tamamını kapsayan bir etki de söz konusu olabilir. Burada her kısa çalışmayı işçi bazında değerlendirmek gerekmekte. Örneğin bir perakende şirketini düşünelim. Alışveriş merkezlerindeki tüm şubeleri salgın nedeniyle kapatıldığı için bu şubelerde tüm çalışanların çalışmaları durmuş olur. Bu kişiler tüm ay hiç çalışmayacakları için ücretlerinin tamamı kısa çalışma ödeneğiyle karşılanır. Fakat internet üzerinden satışlarını sürdürüyorsa, internet satışlarıyla ilgilenen departman belki normal çalışma süresinden bile daha fazla çalışmak zorunda kalmış olabilir. İşveren aynı iş yerinde her işçi için farklı çalışma saatleri de uygulayabilir. Kısa çalışma kapsamında ödenek sağlanacaksa, normal çalışma süresinin en az 1/3 kadar azalması kuralına uyduğu takdirde yaptığı işe, sorumluluğa göre her işçi birbirinden daha farklı saatler çalıştırılabilir.
Dikkat edilmesi gereken şey, işçilerin İŞKUR'a bildirimi yapılırken çalışmadıkları sürelerin doğru bir şekilde tek tek puantajla belirtilmesidir.